Evet arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Normalde ben bu videoyu çok önceden yapacaktım ama biliyorsunuz ülkemizde yaşanan korkunç bir olaydan sonra Fatih'te benim semtimin çok yakın semalarında olan bir cinayet. Bir genç güzel kardeşimizi katlettiler. Onun üstüne gelip de böyle bir video paylaşmak istemedim. İnsanlar biraz uzaklaşsın dedim. Yani kafasını rahatlasın, ondan sonra paylaşmak istedim. Zaten bayağı bir moralim bozuldu onun üstüne. Bir şey üretmek istemedim. O yüzden video gelmedi. İşte bugüne kısmetmiş. God of War'la ilgili büyük bir gelişme var. Bir de bilgi kirliliği var arkadaşlar. Onu bir netleştireyim. Zaten çoğunuz haberi benden beklediğinizi bildiğim için bir netleştireyim dedim. Haber aslında çok spekülasyona açık haberler var. Remastered falan geleceği söyleniyor. Onu anlatacağım. Onu anlatmadan önce de arkadaşlar isterseniz videomuzun sponsoruna değinelim. GameKolik çoğunuzun bildiği üzere oyun satın alabildiğiniz bir site. Sadece single player oyunların satıldığı bu platformda oyunların sadece offline modunu oynayabiliyorsunuz. Lakin bunun yanında alacağınız oyunları çok çok daha uygun fiyatlara alma imkanınız doğuyor arkadaşlar. Sitenin bir diğer olayı da güvenilirlik açısından satın alan birçok kişiyi memnun etmesi diyebiliriz. Tüm Steam hesapları bizzat sitenin kendisine ait ve Steam Guard korumalı dostlar. Ayrıca satın aldığınızda da site size bir yıl garanti veriyor. Normalde Discord'da çekilişler yapmayı planlamıştım. Lakin bildiğiniz üzere Discord kapandı. Son olarak da tüm alışverişlerinizde kullanabileceğiniz MIŞKO10 kupon kodumuzdan da bahsedeyim. Bu kupon kodunu kullanarak alacağınız oyunlarda %10 indirim alabilirsiniz dostlar. Hadi videoya geçelim. Evet, geldik şimdi konumuza arkadaşlar. Nedir konumuz? Biliyorsunuz ortalıkta dolaşan bir haber var. God of War 1. ve 2. oyunun, hatta 3. oyunun da kapsadığı bir remastered çıkaracağı söyleniyor. İşte 4K çözünürlük falan vereceği. Yani böyle bir söylenti var. İnsanların söylediği bu yönde. Bunu benden beklediğinizi biliyorum ama benim varsayımım bu şekilde değil arkadaşlar. Ben daha fazla bir şey bekliyorum. Zaten <laughs> onu düşündüğünüz için günlerdir beni darlıyorsunuz. Abi bununla ilgili video yapmayacağım mı yapmayacağım mı? Yaptım arkadaşlar. Bana sorarsanız ben de sadece remastered beklemiyorum. Çünkü niye? Artık 20. yıla geliyorlar arkadaşlar ve 20. yılda götü boklu bir remastered'la geçiştireceklerini düşünmüyorum. Zaten 1. ve 2. oyunun neyin remastered'ını yapacaksın abi? Gameplay açısından zaten ölmüş bitmiş bir oyun. Sen ona 4K çözünürlük eklesen ne olur, eklemesen ne olur? Kim çıkıp da ona para verir? Niye diyeceksiniz? Bedava da sunmayacaklar bunu arkadaşlar. Parayla satacaklar. Düşünün, parayla satacakları bir şeyi bu kadar eski gameplay'e sahip bir oyunu çıkıp da sana satamazlar. Saçma olur. Peki ne gelecek? Bana kalırsa iki ihtimal var arkadaşlar. Ya DLC duyuracaklar ya da gerçekten bir remake gelecek arkadaşlar. Ben remake bekliyorum ama DLC de olur. Bu ikisinden biri olacak bence. Eğer DLC nasıl gelir? Eğer DLC çıkartacaklarsa o zaman işte o remastered'ı yapabilirler. Anladınız mı? Remastered'ın yanında DLC gelir. Yoksa ben o şekilde çıkartacaklarını ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Peki niye?
Yani bu varsayıma niye çıktım? Biliyorsunuz stüdyonun içinden bir arkadaş var. Daha doğrusu stüdyodan sürekli haberler çıkartan bir arkadaş var. Onun yaptığı bir haberden sonra bu olay yayıldı. Sonra insanların diline dolaşınca insanlar asıl kaynağın nerede çıktığını bilmiyordu. İşte ben onun kaynağın kimden çıktığını söyleyeceğim. The Oak Breaker diye bir adam var. Nickname'li bir adam var. Kendisi işte Santa Monica'dan çıkan haberleri falan söylüyor. Zaten daha önce de Santa Monica'da çalışmışlığı var. O bir şeyler söyledi. Ne dedi? Hemen söyleyeyim size. Diyor ki God of War'ın 20. yıl dönümü hakkında bazı ayrıntılar söyleyecektim. Çünkü o inanılmaz olaya 6 ay kaldı diyor. Ama mutluluğum engellendi çünkü diyor X'te sadece tavsiye paylaşabileceğimi söylediler bana diyor. İşte o yüzden diyor paranızı koruyun ve sabırlı olun Spartalılar diyor. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi paranızı koruyun diyorsa arkadaşlar belli ki parayla satın alacağımız bir şey var. Şimdi sen gidip de paranızı koruyun diyorsan yani demek ki iyi bir para ödeyeceğiz. İyi bir para ödeyeceksek gidip de götü boklu Remastered'da para ödettireceklerini düşünmüyorum ben. Onu bir net söyleyeyim. Bana kalırsa ya DLC gelecek, çok büyük ihtimal ya DLC gelecek ya remake gelecek arkadaşlar. Ben başka ihtimal düşünmek istemiyorum. Çünkü 20. yıl dönümü abi. Ben 20. yıl dönümü bence birinci oyunun remake'ini çıkartabileceklerini düşünüyorum. Çünkü 20 yıl geçiyor abi. Götü boklu bir remastered'la o günü geçirmeyeceklerdi. Çünkü bayağıdır bu konuşma geçiyor. İşte 20. yılda işte kesin bir sürpriz planlıyorlar. Ya bu sürpriz ben kesinlikle remastered olduğunu düşünmüyorum abi. Ya şöyle düşünün. İstediğiniz kadar God of War fanı olun abi. Ben ne kadar hayran olduğumu biliyorsunuz God of War serisine. Ama çıkıp da abi birinci ile ikinci oyunun o artık eskimiş olan gameplaylerine gidip bir 60 dolar 50 dolar ödemem. Kimse kusura bakmasın. Tamam hadi 3'e bir remastered daha koysunlar. Hadi bir tamam hadi onu da yerim ama 1 ile 2'ye vermem abi. Kimse kusura bakmasın. Yani çok eski kalıyor çünkü oynanış açısından. Gerçekten yani günümüzün çok gerisinde kalıyor. Artık bir süreden sonra sıkılırsın. Ona para vereceğime gider abi YouTube'da cut scene'lerini izlerim ya. Ne gerek var arkadaş yani gidip o çünkü sıkılacağım biliyorum abi. İstediğin kadar hayran ol. Sıkılırsın bir süreden sonra. Yani sırf onu 4K gerek yok. Gidin abi YouTube'dan izleyin o zaman. Kim niye alsın? Şimdi stüdyo bunu düşünmeden hareket edeceğini düşünmüyorum ben. O yüzden bence içiniz rahat olsun. Bana kalırsa ya remake, bakın peşin peşin söylüyorum. Ya remake çıkartırlarsa da iki oyunu bir arada çıkartırlar mı bilmiyorum. Kesin bir şey söylemiyorum. Ama bence birinci oyunu çıkartırlar. Ya da DLC. Bu ikisinden biri. DLC nasıl olur onu söyleyeyim. DLC işte Atreus'un diğer devleri bulma macerası olur. Muhtemelen Mısır'a gideceğimiz bağlantıyı öyle kurarlar. Ya bu ikisinden biri olacak arkadaşlar. Sizin fikirleriniz ne arkadaşlar? Aşağıda bana yorumlarda belirtin. Aşağıda tartışalım. Bayağı uzun bir süre oldu God of War hakkında konuşmayalı. Aşağıda size cevap vereceğim ama aşağıda yorumlara gelin. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar indirim kuponu kodunu aşağıda linkte bırakıyorum. Sitenin linkini de aşağı bırakacağım sizler için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.